Çevirdik ya.
Ha. Okuyamam. Böyle okuyamıyorum ki.
Ters çevirsen okursun.
Nasıl ters çeviriyoruz?
Okursun.
Açtık bakalım bismillah.
Suyu getirmedin değil mi?
Hangi?
Suyu
Yok.
Niye?
Yok. Unuttum vallahi, evde kaldı ya. Tüh. Açtın mı sen YouTube'u?
Niye?
Bakayım resimler çıktı. Samet Doğan aleykümselam, hoş geldin.
Resim falan yok. Direkt şöyle çıktı.
He?
Direkt böyle çıktı.
Allah resim yok mu? Girmeden bak bir. Yok he. Yok işte.
Direkt ki.
Ne?
İki yeni video ekledi diyor.
İşte o değil mi? Canlı değil mi? Tamam o işte.
Benim
He?
Şuraya zorlarsak.
Gökyüzü efsane hayırlı akşamlar abim. Hoş geldin. Ayağına sağlık güzel abim. Allah razı olsun arkadaşlar.
Çok bizi zorlayacak ya.
Samet Doğan nerelerdesin kardeşim?
Evet abi, herkes bir beğeni yapsın, bir paylaşım yapsın arkadaşlar. Beğeni yapalım, videomuz öne çıksın. YouTube kanalını daha yeni geçtik. Allah'ın izniyle daha iyi olacak her şey. Bir beğeni yapalım abi. Beğeni bol bol yapalım, videolarımız öne çıksın. Vay kardeşim geziyorsun. Herkes paylaşım yapsın arkadaşlar. Herkes paylaşım yapsın, beğeni yapsın. Sayımız çok az. Vallahi arkadaşlar iyi kuş isteyen, kaliteli kuş isteyen adres belli. Herkes iyi kuş uçursun. Ben isterim yani abi. Paylaşmayı severim abi. Hüseyin Uzun abim aleykümselam, hoş geldin, ayağına sağlık. Yazın kapışalım başkan. Kapışalım kardeşim, sıkıntı yok. Gökyüzü efsane var ya. Hı? Bize her yol Paris abi, sıkıntı yok. Kapışalım abi. Neyine girmek istersen gireriz, sıkıntı yok. Mesafe, medres, atma, gezme, takla. Ne ararsan var. Bizimki de Şentepe Yeni Mahalle kardeşim. Oğuz Bülbül hoş geldin kardeşim, ayağına sağlık. Hüseyin abi ne yazıyordu?
Abi yanar döner erkek, beyaz sakallı, dişi kesme ala, arabala, dişi lazım diyor.
Beyaz sakallı erkek mi?
Hani sayı çıkmadı ki abi. No.
Baba bu köpeğe evlatlık mı veriyorsun? Ne yapıyorsan birine ver kardeş.
Aman belli mi lan? Kayboldu da kızları bir hafta yas tuttu.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Kim geldi?
Kızlar benim buldu.
Ya. Mustafa mı lan?
Kim?
Abi.
Evet.
En sonunda dayadın ya. Canlıdan mı?
Evet.
Yok ki abi. Hani pay yapmıyor ki abi.
Sen bu işi yapama. Ta dünden iki gün önceden konuştun. Reklam yapmıyorsun ki de.
Yapıyor yapıyor. Reklam yapıyor da YouTube'a gelmiyor.
Nerede?
YouTube'a gelmiyor.
Günlük yapıyorum la, günlük la günlük. Kim yapıyor benim kadar reklamı? He? Hayırsız.
Hiç görmedim ama onu.
Kahverengi abim hoş geldin. Allah razı olsun. Daha yavaş yavaş geliyor abi. Sen kanala abone misin?
Hemen abi.
O benim yeğenim la.
Hayır.
Kanallar manallar ne işi var la?
Olsun abi.
Yok abi hemen. Herkesi takip ediyor. Seni niye takip etmiyor abi? Ayıp ediyorum.
Vallahi nerede kırpaço kuşçular var, onları takip ediyorsunuz lan.
Tabii.
Kuşun kralı bu tezgahtan çıkıyor lan.
Neydi abi?
Yıkılacak bugün diyor he.
Kuşçu İbrahim Karataş.
O seni takip ediyorum abi. Zaten amcam dediydi onu.
Öyle. Öyle mi adamsın?
Abi abi onu biliyor musun?
Amcanın öpeyim. Aynen abim, sıkıntı yok. Beğeni paylaşım yapalım arkadaşlar, bol bol. Bol bol beğeni paylaşım yapalım. Olacak Allah'ın izniyle olacak. Facebook rahat bırakmıyorlar abi. Durmadan şikayet üstüne şikayet. Şikayet üstüne şikayet. Haydar Çelik abim hayırlı akşamlar, sağ olasın abim. Doğan abiye selam demiş Haydar abim.
Ben de Haydar abiye selam söyle.
Haydar abim, Doğan abim de selam var abim. Onun da çok çok selamı var.
Onun içinde hayvan.
Soranlara, sormayanlara, güzel abilerime, kardeşlerime.
Ya İbo vallahi senin bura bugün yıkılmazsa iki gün yıkılmaz. Ben
Sen atarsın.
hep, hep canlıları getirdim. Buraya mı atacaksın?
Bak.
Bu ne yapıyor? Görünmüyorum ya.
Kelle koltuğunda üç gün savaştım diyor. İbo dur.
Biz öyle yakalarız kardeş.
He. At İbo'cum at da Türkiye görsün at. Herkes gördü zaten. Daha çıkarayım mı?
Yeter ya, sayımız hani yükselmedi ki abi.
Sayın yükselir lan. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bakın çok iyi kaliteli kuşlar var, bilginiz olsun. Metraj, mesafe, atma, gezme, bu kuşlar, bu kuşlarda hepsi var.
Garanti.
Sıkıntı yok. Ben size söyleyeyim. Alan arkadaşlarım gerçekten kuş uçurur. Hem de iyi kuş uçurur. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu kuşlar süs kuşu falan değil. Bu kuşlar mesafe kuşu. Gerçekten beslenilen kuşlar. Bu kuşların üstünde çok emekler var. Bilginiz olsun. Alan arkadaş kim alırsa alsın, uçursun. Her türlü garantisi de bizden bu kuşların. Arkadaşlar herkes birer paylaşım yapsın bol bol. YouTube kanalını da yeni yeni canlandıracağız.
Savaştılar.
Allah izin verirse her şey daha güzel olacak.
Hiç.
Fazlı Eren abim hoş geldin abim. Ayağına sağlık. Güzel abim.
Ama bir şarkısı var ya. Üç kötü polis, dört kötü bekçiyle diyor. Bağladılar kolumu.
Abi isteyen tek tek alabilir. İsteyen takım alabilir. Erkek var demişler mi?
Hepsi çift.
Değil mi?
Erkekli dişili.
Kuşlar güzel kuşlar. Kaliteli kuşlar beyler.
Çift, çift boz dumanlı da veririz.
Bilginiz olsun. Alan her zaman güzel kuş uçurur.
Çift boz dumanlı da veririz. Dumanlı boz dumanlı da veririz. Çift dumanlı da veririz. Nasıl takım istersen.
Gökyüzü abim bağlımın içinde misin abi sen? Göktü Özdemir aleykümselam hoş geldin. Güzel kardeşim ayağına sağlık. Arkadaşlar ilerleyen mezatlarda hediye kuşlarda tombala çekeceğiz. Bilginiz olsun. İlerleyen mezatlarda da tombala yapacağız. Haberiniz olsun.
Nereye gel otur şurada lan. Nasıl otur? Ha oraya otur.
Ya çok koyduk.
Vallahi çay çorbası
Abi bugün bir gel çayımızı çorbamızı iç. Bir tanışalım. Her şey kuş değil abi. Sohbet edelim, muhabbet edelim. Birbirimizi görelim. Can Söyler Süpermarket.
Abi kameraya uzaklar. Herkes uzak diye yazıyor.
Uzak diye mi?
Tabii kuşlar gerçekten çok uzak gözüküyor.
Nereden uzak?
Bak.
Oradan mı görünüyor?
Herkes onu yazıyor. Kuşlar gözükmüyor yazıyor.
Tamam abi yaklaştırırız, sıkıntı yok.
Hah. Tamam. Ben sana söyleyeyim az gel.
İyi mi böyle?
Şu an iyi abi.
Hah. Bunun şeyini birazcık kaç yaptın sen görüntü ayarını?
Ha, oradan siz yapın, ben değilim.
He.
Biz yapacağız.
Tabii tabii. Oradan üç noktaya tıklayın. Görüntü ayarını yedi yüz yirmi yapın. Benimle alakası yok görüntü ayarının.
Böyle iyi değil mi? Tamam.
Oradan yedi yüz yirmi yapın. Görüntü ayarı bozuk olan diyen varsa abi yedi yüz yirmi yapsın üç noktadan. Oradan ayar yapabiliyordunuz. Bu şekilde iyi değil mi abi? Yakından geldi kuşlar. Beyler bakın bu kuşlar gerçekten çok kaliteli kuşlar. Bilginiz olsun. Beslenilen kuşlar.
Bak.
Eşime, dostum, herkese tavsiye ederim. Kuşlar da garantili verilecek.
Seni canlı yayını kendi sayfanda aç yapsana.
Bilginiz olsun. Beğenmeyen arkadaştan gelip alınır kuşlar.
Yavrusunu alıp uçurana kadar garantili.
Sağ ol Göktü kardeşim. Allah razı olsun. Ayağına sağlık güzel kardeşim. Niye ki abi uğraş, bir yıldır uğraşıyoruz. Kurban oldum ya. Bir yıldır uğraşıyoruz ya.
Sesim duyuyor, duyuyor. Ben izlerken de bıdır bıdır konuşuyor, bıdır bıdır konuşuyor. <laughs> Ben bir şey değil.
Yoruldum ya bugün ya. Şu
<laughs> Ne diyor? Hani bugün konuk misafirler ne diyor?
bilmiyorum ki arazi.
Arıyorlar. Yok, Özel arıyor.
Arkadaşlar beğeni yapalım, paylaşım yapalım lütfen. Rica ediyorum abi, beğeni paylaşım yapalım.
Ne gitsen?
Burada, burada bir aslan var da yemez.
Güzel abilerim, güzel kardeşlerim, seviliyorsunuz hepiniz.
Ne oluyor?
İyi Allah aşkına. Abi.
Çok şükür ya, idare ediyoruz.
Abi ne yaptın? Hoş geldin.
Yılmaz dayıcım nasılsın?
İyi abi, sen ne yaptın?
Çok şükür vallahi idare ediyoruz.
Ne var ne yok abi ya?
Çok şükür ya.
Hiç görüşemiyoruz.
Başladın mı zaten?
He gel abi gel içeri gel.
Açtım abi canlı yayını da
Lazım olur.
He.
başlamadık daha.
İyi.
Sayı
Ben
Gel abi.
toplanmasını bekliyoruz.
gideceğim.
Valla.
Vallahi arabada da develer var.
Gideceğim mi hemen?
He kaçacağım. Bak şurada bir kutu geliyor, ısırmaz değil mi?
Ee, tamam abi.
Aslan
Yok abi.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Senin kutuyu çalacağız artık. Başka bir şey yok.
Kutuyu verme.
Vermeyeyim mi?
Benim kutum var arabada, yok.
Tamam.
Ne yaptın abi, işler nasıl?
Çok şükür ya. İdare ediyoruz.
İyisin değil mi?
He, çok şükür. Sen ne yapıyorsun? İyisin.
İyi vallahi abi, boş diyoruz. Neyse engel üstüne engelliyoruz. YouTube'a geçtik. YouTube'da da
He ama he.
Serkan abi benim sürmezsen şunu da al abi.
bir şey bir şeyler yapmaya
Ne yaparsam?
Sürüm dersen şunu da al.
çalışıyoruz.
Kanatlarınız böyle kafa geriye kalabilir.
Ya da
Bunlar şöyle şey. Hepsini atayım, hareketlenirler onlar. Masumlar hiç doyurmadım onları ben.
demek yenisi nesi? Beni tanıyor musun sen?
Ne? Ne abi?
Tanıyor muydun beni? Ee,
Motor ustası o, dükkanı var o.
ne?
Şaşmaz dükkanım var abi.
Motor ustası dükkanı var.
Dükkan senin mi?
Benim abi.
Yok canım, nerede?
Şaşmaz abi.
Neresinde?
altmışın otelin arkasında.
Ben Şaşmaz'da yetiştim lan. yirmi beş sokakta Peugeot almıştım ben.
E, oradan abi.
Oradan nerelere düştüm diyor hep.
Abi YouTube olmuyor ya. Face'imi açsam ne yapsam?
Neyse aç.
Açıldı Face'in canlı yayını. Dün açılmış.
Böyle ben kapanıyor ondan sonra geliyor.
Sen yaptın mı paylaşım?
Yok.
Ben dört beş sayfa yaptım senin için.
Vallahi biz de yapıyoruz da abi. Şey yok ya. Yavaş yavaş.
Alaturka'ya yaptım da kabul, kabul etti sonra sildi.
Alaturka mı?
Kabul etti. Diğer yönet kimse biri sildi hemen kapattı abi.
Allah millet
Açıldı dedi ortada kapattı.
Silsin abi.
korkuyor ya. Milletin cayır cayır sayfa. Ben on gündür neler çekiyorum ya.
Ya hiç sorma ya. Millet hemen şikayet ediyor abi ya.
Ben TikTok'tan canlı yayın açamıyorum ya. Niye açamıyorsa?
Yazık değil mi? Bin kişi olmadan açamaz.
He?
Bin kişi olmadan açamaz.
Bin kişiden fazla takipçim var kurs sayfamda.
Niye açılmıyor?
Açamıyorum. Bağlanamıyorum TikTok'ta.
Kaç gün oldu?
Bu dün, dün tamamladım o komple.
Olmaz.
Kaç gün geçti?
üç dört gün geçmesi lazım. Belki de bir haftadır belki de.
Ondan sonra veriyor ya canlıyı. He. Ben de diyorum hani niye hemen bu diyorum bağlamıyor ya.
Ha sen iki telefondan şey yapsan, bir YouTube bir Face açsan
Nasıl yapacağız?
Anam aslında öyle de olur. Domazlar hemen amına koy. Domanınkini de koli bantıyla yapıştır yanına.
ya da şey yapacaksın abi, buradan paylaşım yap diyeceksin. Otomatik Face'ini açacak.
Kapanır da kapanır da kapanır.
Gökyüzü abim gidiyor mu? Hayırlı geceler abim. Bugün gel abi, çayımı çorbamı iç. Güzel abim.
Evet bak buranın uçum yeri de çok güzel ha. Ankara manzaralı.
Bak bahçeye bak git.
Gördüm gördüm.
Git gezeceksen bak bahçeye.
Köpeklerim yok, git arkada bağlı köpek.
Bak git bak. Bula bak şöyle bak bir bahçeye.
Yok oradan gözüküyor abi.
Oradan daha güzel görünüyor şimdi.
Ha, gösterme.
Bahçeye bakıyoruz abi da. <laughs> Önü boş ne güzel.
Tamam. Tamam, face, face'i mi açsam ki?
Neyse. Ne?
Face'i mi açsam ki?
Aç.
İki tane götürdüm, bir tane getirdim.
O onundu zaten ya. Onun da şunu da hediye edecektim ona da.
Geçen hafta aldıydı ya canlıda.
Senin Face'te, Face senin telefonunda da Face'i aç.
Ben açamam ki ben onu. Onun face aç, benimki açmıyor.
Gel beni face'e gir.
Gir aç. Çok mu zor? İkisini yan yana koy.
Öyle olmaz, ikisinde nasıl olacak? Onu kapatacağım, oradan şey yapacağım.
Face kapanır mı ki acaba?
Kaç kişi oldu?
beş.
Beş mi?
Kapanır mı? Kapanırsa bir daha açalım, ne yapalım?
Face mi?
Ee, zor bir şey sanki. İşe yaramadıktan sonra kapansa da kapanmaz hani.
Dene bakalım bir ya. Söyle arkadaşlara da Face'e gelsinler.
Abi Face'e geçiyorum abi. Bilginiz olsun. Burada sayı az geldi. Toparlayamadık. Face'e geçiyorum abi. Kapanırsa da yapacak bir şey yok abi.
Kapanırsa geri buraya geçerim.
Paylaşım yapmayacak ama ya kimse. Kimse gruplarda paylaşmazsa bir şey olmaz.
Sen de yapma gruplarda paylaşın.
Ben yapmıyorum ki onu sen.
Etiketleme yap ama.
Benim sayfada grup var. Grupların hepsini sildim. Akşama da istek